Tabii şöyle, yani Türkiye az önce de bahsettiğimiz gibi geçmiş tarihi itibariyle birçok büyük depremi maalesef yaşamış bir ülke. Bu büyük depremi yaşatan fay hatlarının en büyüğü olan Kuzey Anadolu fay hattı da maalesef işte İzmit Körfezi'nden girmek suretiyle Marmara Denizi Silivri'nin önünden geçip Ganos fayıyla birleşip yoluna devam eden bir fay.
Devam edelim.
Dolayısıyla biz Silivri, tabii fayın üstünde değiliz.
Biz fayın tam üstünde miyiz?
Yani fay Marmara Denizi'nin içerisinde geçiyor. Ama tabii ki faya yakınlığımız, yakınlık konum itibariyle faya yakın bir ilçeyiz. Ortalama yirmi yirmi beş kilometre mesafede. İşte bir, bir önceki slayta gelirsek, işte Kuzey Anadolu fay hattı, yine kendi içerisinde işte adalar segmenti, bunlar bir sonraki slaytlarda da ürettikleri depremleri göstereceğiz. Avcılar segmenti. Devam edelim. İşte Silivri'ye yakınlığıyla bilinen ki o az önce bahsettiğimiz beş nokta iki ve beş nokta sekiz ve altı nokta
Hı hı.
İki.
iki büyüklüğündeki depremlerin oluştuğu bölgeler. Mesela Kumburgaz segmenti, tabii aynen Kumburgaz segmenti yine Silivri'ye yakın, birçok bilim adamımızın işte olası e, kırılacak fay diye nitelendirdikleri e, bölge yine Silivri ilçesine yakın.
Marmara Çukuru, yani Silivri Çukuru dedikleri herhalde.
Yine geçmiş dönemlerde işte Ganos fayında mesela e, birden fazla deprem e, üreten bir fay. Bunların tamamı aslında Silivri'ye yakın yani. Mesela Kocaeli İzmit depreminde Gölcük sınırlarında fay kırıldı ama e, Silivri'de çok ciddi
Silivri etkilendi.
Yani arada yirmi beş otuz kilometre olması aslında depremi hissetmek açısından çok uzun bir mesafe değil herhalde.
etkilenme süreci.
Yani biz onları hissedebiliyoruz.
Tabii tabii kesin, kesinlikle. Yani şöyle, Kuzey Anadolu fay hattına, Marmara Denizi'nden geçen fay hatlarına e, yakın, özellikle sahil kesiminde bulunan birçok ilçemiz, Silivri'de bunların başında olmak üzere e, maalesef e, etkilenme oranı yüksek e, ilçelerimizin başında geliyor. Tabii Silivri'mizi e, Fatma Hanım'ın sorduğu sorudan <laughs> devam ederek gidiyorum. Değerlendirirsek bir sonraki foto, e, slayta geçelim. Silivri önce jeolojik, jeolojik olarak çok böyle şeyde boğmadan vatandaşlarımız da anlayacağı dilde ifade edersek, zemin yapısı itibariyle Silivri Danışmen formasyonu dediğimiz, bir sonraki slaytta daha iyi anlatabiliriz. İstersen oraya geçelim. Yani Silivri hemen hemen işte Celaliye, Selimpaşa, Celaliye sınırları içerisinde ki e, havzada e, Danışmen formasyonun Gürpınar üyesi dediğimiz bir jeolojik birimden meydana geliyor. Bu da genç Oligosen, erken Miyosen dediğimiz bir zaman, jeolojik zaman oluşum cetvelinde, yani aşağı yukarı yirmi milyon, otuz milyon yıllık bir jeolojik oluşumu temsil eden bir birimden oluşuyor. Aslında Bunu yorumlayarak Silivri'nin e, başlıca temel yaşayabileceği problemleri de değerlendirebiliriz. Mesela işte Silivri merkezi burası, limanın olduğu kısım.
Hı hı.
E, işte Boğluca Deresi mesela çok geniş bir alüvyon e, yayma potansiyeline sahip ki bugünkü şartlarda yeni mahalle belediye konutları dediğimiz akabinde eski sanayi bölgesi sağ ve solu olmak üzere e, alüvyonu oluşturan bir e, yelpaze oluşturmuş.
Hı hı. Evet.
Yine biraz daha ileride işte Tuzla Deresi, burada yapılaşma bugünkü şartlarda az olsa da yine buradaki alüvyon zemin üzerinde oturan binalarımız var. Yine Kula Deresi dediğimiz işte Çanta, e, Kınalı mevkiinde e, üç tane derenin birleşiminden işte Fenerköy, Seymen bölgesinden gelen de dahil olmak üzere geniş bir alüvyon yelpaze oluşturan.
Mevki.
Burada da ağırlıkta konut yok ama sanayi kısmının yer aldığı yer. Yine bunun ön kısmında bugünkü şartlarda Albayraklar sitesi'nin de içinde yer aldığı, o şekilde en azından vatandaşımızın anlayacağı biçimde ifade etmem gerekirse kısmı içerisinde yer alan gevşek zeminleri barındıran bir durumu var.
Gevşek derken sıkıntılı e, zemin.
Evet, sıkıntılı sıkıntılı yani alüvyon dediğimiz homojen olmayan e, bir zeminden kaynaklı. Dolayısıyla bu bölgelere de baktığımızda özellikle Silivri merkezimizde e, tabii yeni yapılaşma E beşin üstüne doğru e, kayması aslında biraz daha avantajımız.
Hı hı. Yeni mahalle tarafına.
Tabii eski yapılaşma alanları dediğimiz e, alanların birçoğu hemen hemen ya denizel ortamda ya da alüvyon dediğimiz e, dere yatağının alüvyon üzerinde kurulmuş bir e, şehir yapılaşmamız var.
Tabii. Hı hı.
Bir sonraki slayta geçebiliriz. Geçebiliriz burayı. Yine aşağı yukarı Silivri bölgesini heyelan haritasına baktığımızda e, aslında çok heyelana işte Çanta, mesela burası eski Çanta, e, eski Değirmenköy.
Evet.
Burası zaten o dönem Bayındırlık ve İskan Bakanlığı diye geçiyordu. Bakanlığımızın boşalttığı e, köyler heyelan riskinden sebep yapı yasaklı bölgeler.
Yapı yasaklı bölge.
İşte yine Silivri'nin kuzeydoğusunda e, Akören mevkinde irili ufaklı bir takım bölgeler var. Belki slaytta çok net gözükmüyordur ama işte Çanta Cambaz Tepe mevkinde e, yine Silivri işte e, Selimpaşa arası Araptepe mevki, işte Cumhuriyet Mahallesi Araptepe
Mevkiinde.
Evet.
arasındaki mevkide e, ufak tefek de olsa heyelan alanlarımız mevcut. Bir sonrakine geçebiliriz. Bir sonrakine geçebiliriz. İşte burada da bir iki fotoğraf <clears throat> yani en azından heyelanı da ifade, burası mesela Akören köyünde toprak kaymasının e, heyelanın olduğu yer. Bir sonraki Görselin burası eski çanta dediğimiz kısım. E, buradan Büyükçavuş'a doğru giden yol. Yine burası da e, kayma e, bölgesinin olduğu yerlerden birisi. Bir sonrakine geçelim. Burası da yine Değirmenköy, işte az önce bahsettiğimiz e, köyü.
Eski Değirmenköy.
E, evet, eski Değirmenköy.
Evet.
Eski Değirmenköy'de var mı? Neyle?
Tabii tabii. O, orayı zaten bakanlık bu sebepten dolayı.
Ya, eski Çanta mesela benim köyüm olduğu için
<laughs> Evet,
Orada
e,
eskilerde var.
boşaltılmış durumda tabii ki de.
orada tamamen yapıyor, yasak var da eski.
Eskilerde var. Tamam. Evet. İkisinde de hem eski çantada hem eski Değirmenköy'de heyelanlardan e, kaynaklı e, yapılaşma problemlerimiz var. Şimdi Silivri <clears throat> genel olarak jeofizik e, mesleğimiz itibariyle de üç farklı e, parametreyle değerlendirirsek tabii hem işte bazen ilçe belediyeleri, büyükşehir belediyemiz, bazen AFAD, bazen
Evet.
Hı hı.
e, bakanlık bu tarz çalışmaları yapıyor. Burası Silivri'de V S otuz dağılım haritası, V S otuz hızının dağılım haritası. Bu neyi temsil ediyor V S otuz? E, zeminin içerisindeki aslında deprem dalgasının e, karşılığı diyebiliriz.
Hı hı.
Yani bir kayma dalgasının hızını tespit ediyor. Bu noktada da baktığımızda yine aslında Boğluca Deresi, işte e, Kula Deresi, Tuzla Deresi mevki, yani <clears throat> alüvyon zeminlerin olduğu noktalarda hız çok düşük.
Evet.
Bu ne demek? E, buralar depremi e, periyodu e, yüksek, yükselecek manasında.
Evet.
Çok daha böyle yukarı e, noktalarda da gittikçe V S otuz hızımız artıyor. Bir sonraki slayta geçersek, burada da yine P G A değeri var. Bu deprem sırasında zeminin kaydettiği en yüksek ivme.
Hı hı.
Burada da hemen baktığımızda ortalama işte Gümüşyaka'dan e, çantanın belli bir bölgesi, Silivri merkezde e, dahil olmak üzere e, bu alanlarda, yani turuncu, kırmızı alanlarda daha fazla olmak üzere turuncu ile gösterilen alanlarda e, deprem şiddetini bu bölgeler daha fazla evet hissedecek e, anlamına geliyor.
Fazla hissediyor.
Bir diğerine geçebiliriz. Bu da P G V değeri. Bunlar özellikle Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğinde depremsellik parametreleri içerisinde en önemli e, iki husus. Bu P G V de deprem sırasında zemini kaydetti e, en yüksek hız değeri. Burada da yine baktığımızda bir öncekine yine hemen hemen paralel olmak koşuluyla yine yapılaşmamızın yoğun olduğu bölgelerde, Semizkumlar'da, Mimar Sinan Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi vesaire dahil olmak üzere P G V değerini özellikle sahil bölgelerinde e, hızının yüksek olduğunu gösteriyor. Burada mesela özellikle Silivri'de e, Fatma Hanım yine sorusundan devamla ifade ediyorum.
Hı hı.
E, Burada Silivri'nin yapılaşma yoğunluğunu gösteren yerler. Yani buralar hep işte Kurfalı, Büyüksinekli, Sarılar, Danamandıra ve şehir merkezimiz olmak üzere kırmızıyla gördüğünüz alanlar yapılaşmanın yoğun olduğu alanlar.
Hı hı.
Ve kırmızı dediğimiz kısımlar bin dokuz yüz seksen ile iki bin arasında olan binaların e, yoğunlukta olduğu bölgeler.
Evet.
Bu ne demek oluyor? bin dokuz yüz seksen yılında bir bina imal edilmiş olsa, bugün iki bin yirmi beş yılındayız.
kırk beş senelik bir.
kırk beş senelik bir bina demek oluyor. Onu da Silivri'ye baktığımızda hemen hemen sanki binalarımızın neredeyse çoğunluğu bu aralıkta. Bu da bin dokuz yüz seksenlerdeki mühendislik teknolojisi, işte yapı denetim sisteminin olmayışı, e, dolayısıyla müte, belki müteahhitlik mantığının farklı oluşu, inşaat teknolojisinin bu kadar gelişmemesi şöyle bir probleme yol açıyor. Demek ki o zaman Silivri'de birçok inşaatımız mühendislik hizmeti almadan, herhangi bir yapı denetime tabi olmadan kurulmuş eski yapılar.
Hı hı.
Eğer bu yapıların aynı zamanda zeminsel problemleri de varsa, zeminsel problemleri yoksa da zaten yapı riskli bir yapı.
Evet.
Ama zeminsel bir problemi de varsa bu katmerli bir riske dönüşür. Bu Allah muhafaza demektir ki önümüzdeki bir depremde buna benzer bir yapı stoğunu maalesef ciddi kayıplar, yıkımlar, ağır hasarlar verebiliriz demektir. Yaşlı bina stoğunu hızlı bir şekilde eritip daha güvenilir ve sağlam binalar üretmek. Dolayısıyla tabii merkezi hükümet bu konuda bir kentsel dönüşüm kampanyası başlattı.
Hı hı.
Yarısı devletten kampanyası var.
Evet.
Cazip imkanlar da sunuyor. Bu konuda yerel belediyelerinde bazı belediyeler fazlasıyla, bazı belediyeler kısmen de olsa destekleri var. Yine müteahhitlik hizmetlerinde her zaman kar muhakkak gütmeli. Çünkü müteahhitlik hizmeti bir ticari hizmettir.
Evet.
Kar gütmeli ama bu değerlerle de işin içerisinde onların da girmesi suretiyle hızlı bir dönüşüm başlayabilir. Yani ben mesela Silivri ölçeğinde konuşayım. Ee, ve bu verilerin tamamı bizim bütün kurumlarımızda da var. Yani bizim de burada kullandığımız veriler yine kurumlarımızdan aldığımız veriler.
Hı hı. Evet.
Yani işte Silivri'de mesela e, belediyenin envanterinden bina yaşı yüksek olan alanı seçebiliriz. Yani bunu e, örnekleme olarak e, koyduk buraya. Bunu seçtik. Yani dedik ki bize örnek veriyorum otuz yaş ve üstü olan binaların olduğu alanı bir daire içerisinde alalım.
Evet.
Bu nedir? Bina yaşı itibariyle riskli. İkinci slaytımıza geçelim. Bir sonrakine.
Yine benzer şekilde Silivri'de özellikle yapılaşmanın yoğun olduğu bölgelerde zeminin çok kötü olduğu bölgeyi de yine biliyoruz. Yani kamu kurumlarımız,
Hı hı.
Hı hı, evet.
belediyemiz, büyükşehirimiz bunları biliyor. Bakanlığımız biliyor.
Devletimiz hepsi biliyor.
Evet, aslında kentsel dönüşümü bir sonraki slayta geçebiliriz. Tam başlangıç noktası bu ikisinin kesişim noktası olmalı. Yani e, bina yaş itibariyle kötü, evet zemini kötü.
Yaşı yüksek, zemini kötü yerlerde, evet.
Bu şu demek, sadece büyük bir deprem değil, belki orta büyüklükte bir depremde dahi ki mesela yaşadık biz.
Evet.
Birkaç bina, tam sayısını hatırlamıyorum ama beş nokta sekiz depremindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç bina mühürlendi hasar gördüğü için. Yani demek ki bazı binaları yıkmak için yedi ve üzeri bir depremi beklememize gerek yok.
Beklemeye gerek gerek yok.
E, haliyle bizim burada üzerimize düşen, işte ben mühendissem e, üzerime düşeni yapmalıyım. Müteahhitlik hizmeti veren firmalar üzerine düşeni yapmalı. İşte belediyeler, kamu kurumları üzerine düşeni yapmalı.
Evet.
Bunları bir an önce dönüştürmeliyiz ki vatandaşlarımızı Allah muhafaza bir afette dönüştürmeden e, sağ salim bir şekilde e, muhafaza edebilelim. Yani bu benim e, Maraş depreminde en etkilendiğim fotoğraftı. İşte bir baba e,
Evet. Kızın elini tutuyordu yanılmıyorsam.
Kızını.
ailesinden birisinin evet elini tutuyor.
Kızını.
Göçük altında kalmış. Çok zor şartlar. İşte bina neredeyse harabeye dönmüş. Yani bir bu fotoğrafı ben daha önce de yine bir yerel basın mensubumuzla görüşürken ifade etmiştim. Ee, bu fotoğrafın aslında hepimizin odasının duvarında olması lazım.
Ki ders çıkartalım bundan.
Tabii yani bu işte paydaş kim varsa, mühendislik hizmeti sunan firmalar, yapı denetim e, hizmetini sunan firmalar, e, müteahhitlik hizmetini tabii sunan firmalar, e, yerel belediyeler, merkezi belediyeler, e, bakanlıklar dahil olmak üzere
Mimarı, mühendisi, müteahhiti
Tabii.
e, vicdan olan e, her idarecinin, her yöneticinin odasında olması
<laughs> odasında mı?
Evet. Bu fotoğrafa bakan herhalde bence bir takım ticari kaygılarla hareket etmez diye düşünüyorum.
lazım. Yani tabii, tabii.
Vicdanı varsa elbette.
Yani onu söylüyorum. Yani ne olacak ki göz yumalım gitsin denilen bir sistem maalesef böyle bir babanın e,
Neticesi.